Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine harika bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. İlk karşılaştırma videomu çok sevdiniz. İlk videom arkadaşlar A yüz bir BİM V S karşılaştırmasıydı. O videomu çok sevdiğiniz için arkadaşlar onun farklı bir versiyonunu, ikinci videoyu çekmek istedim. Bu videoda neleri karşılaştıracağız arkadaşlar? Önümüzde tam tamına dört tane farklı yerden çiğ köfte söyledim. Birincisi Talha Usta. Bu bilindik bir çiğ köfteci değil arkadaşlar. Bizim Topsel'de bulunuyor. Topsel ve Kartal'da bulunuyor. İkincisi arkadaşlar Komagene. Türkiye'de bilindik bir marka. Üçüncüsü arkadaşlar OSES. Bu da Türkiye'de bilindik bir marka. Dördüncüsü arkadaşlar A yüz bir. Yani bunu bilmeyen yok. Şimdi arkadaşlar bu dört tane çiğ köfteyi karşılaştıracağız. Ve benim damak zevkime göre de hepsine not vereceğim arkadaşlar. Karşılaştırmada arkadaşlar ucuzdan pahalıya doğru gideceğiz. En ucuz arkadaşlar A yüz bir, dört yirmi beş lira fiyatı. İkinci ürünümüz de arkadaşlar çiğ köfteci Talha Usta yedi lira. Üçüncü ürünümüz arkadaşlar Komagene sekiz buçuk lira. Dördüncü ürünümüzü arkadaşlar OSES çiğ köfte dokuz lira arkadaşlar. Şimdi bunları ucuzdan pahalıya doğru tek tek yiyip test edeceğiz. Ve benim damak zevkime göre de arkadaşlar hepsinin notunu vermiş olacağım. Birinci videoda kaza yapmıştık arkadaşlar. İzleyenler bilir. Kola dökülmüştü. O yüzden temkinli geldik. Tepsimizi aldık. Dökülmesin diye arkadaşlar. Eğer dökülürse sıkıntı oluyor. Bayağı bir temizlik falan filan uğraştırıyor. Bir şey daha söylemek istiyorum. Bunları alırken hiçbir yerde ayran almak aklıma gelmedi arkadaşlar. O yüzden ayranımızı da ev usulü yaptık. Gerçekten de bayağı bir köpüklü. Tadı da müthiş. Tamamen ev yapımı ve annemin yaptığı ürün. Tavsiye ederim. Eğer böyle katkısız ürünleriniz evde varsa arkadaşlar bunları kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar en ucuzdan pahalıya doğru başlayacağız. Hemen biz bir tane ayranımızı bir koyalım. Şöyle köpüğe bakın maşallah. Tamam. Bunu hemen şöyle en ücra köşeye alalım ki kolumuz falan değmesin arkadaşlar. Yoksa çok sakarız biz bu işlerde. Şimdi en ucuz çiğ köftemizi alacağız. A yüz birden başlayacağız arkadaşlar. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Ee, A yüz birde iki yüz altmış gram yazıyor arkadaşlar. Hem dört lira yirmi beş kuruş hem de iki yüz altmış gram. Bu tabii yufkasıyla birlikte ama içindeki net çiğ köfte oranı yazıyor mu? Bakalım hemen. Sanırım yazmıyordur ama fazla bekletmek istemiyorum sizi. Eğer sizler test ettiyseniz ya da bu videodan sonra denemek istiyorsanız, e, kaç gram olduğunu öğrenip videonun altına yazabilirsiniz. Ya da bilenler varsa onu da videonun altına yazabilir. Abicim bu ne ya? Hadi niye açılmıyor böyle?
Bayağı bir sıkmışlar arkadaşlar. Evet. Oo, maşallah. Bayağı bir ağır yani. Hemen arkadaşlar test edeceğim. Şu içine bakın arkadaşlar. Şu an e, karşımda bir kameraman olmadığı için içini netleştiremiyorum ama editör arkadaşımız içini netleştirebilirse, kamerayı yaklaştırabilirse küp gibi koymuşlar arkadaşlar. İçi bayağı bir dolu yani. Bakalım, bismillah diyelim, başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk ürünümüzü test edeceğiz ama onun öncesinde içeriye gittim, bıçak aldım. Neden derseniz hani e, ben bu dört ürünün hepsini tüketemem arkadaşlar. O kadar bünyeye sahip değilim. Yiyeceğim kadarını keseceğim. Geri kalanını da arkadaşlar ailem yesin. Hani ziyan olmasın. Ben ne kadar yiyebilirim? Şu kadar yiyebilirim diye düşünüyorum. Hemen şunu şöyle ufakça kestik. Evet, şu ziyan olmasın. Hemen paketine geri koyuyoruz. A yüz biri buraya koyuyoruz. Ve ufak çiğ köftemizi hemen test ediyoruz. Haydi bakalım, bismillah diyelim. Hmm. Arkadaşlar içi dolu. Dışındaki yufka da çok yumuşak. El yapımı ayranımızı da içelim hemen. Hmm. Gerçekten güzel. Benim bir de arkadaşlar ben acı yiyemiyorum yani damak zevkimde acı lezzeti yok. Bu bir de biraz tatlı. Hoşuma gitti yani. Hmm. Güzel. Hemen bunu gömüp geliyorum arkadaşlar. Birinci ürünümüz olan A yüz bir yedik arkadaşlar. Fiyatı dört yirmi beşti. Gayet tadı da güzeldi ama bunu en son değerlendirmeye alacağım. İkinci ürünümüz arkadaşlar çiğ köfteci Talha Usta. Bunun fiyatı yedi lira. Oo, bayağıdır beklediği için nar ekşisi arkadaşlar bayağı bir çiğ köfteyi yumuşatmış ve e, çok kötü bir hale sokmuş arkadaşlar ya. Bunu nasıl yiyeceğim bilmiyorum yani. Gerçekten nar ekşisini çok fazla koymuş arkadaşlar. Bildiğin hamur olmuş yani. Gerçekten hamur olmuş. Bunun tadına nasıl bakacağım bilmiyorum. Şu jelatin poşetini kesersek. Evet. Heh, tamam. Böylelikle içindeki ürüne ulaşmış olacağız. Evet.
Bu enteresan bir değerlendirme olacak ama bakalım, benim için önemli olan tadı. Bir de arkadaşlar A yüz bir'de nar ekşisi yoktu. Onu da e, öyle değerlendireceğim. Çünkü nar ekşisi arkadaşlar çiğ köfteye biraz daha farklı bir tat veriyor. Yani ben nar ekşisini sevdiğim için güzel tat alıyorum çiğ köftede. Onu da değerlendirmeye sokacağız. Bu da hamur olmuş. Bakalım nasıl yiyeceğiz bilmiyorum. Bunu kesersek kesebilir miyiz acaba? Deneyelim. Aa, güzel. Kesebildik. Kağıdı da kestik. Her şeyi kestik. Bakalım yanlarında kağıt kaldı mı? Kalmamış. Çok güzel. Hadi hadi hadi, hadi. Çabuk çabuk çabuk. Güzel. Bakalım ikinci ürünümüzün tadı nasıl arkadaşlar. Bismillah diyelim bakalım. Hmm. Ürünün tadı gayet güzel. Bir de arkadaşlar içi dolu dolu. Hani turşusu var, marulu var. Ne bileyim domatesi var. Yani A yüz bire kıyasla nasıl olacak bu iş bilmiyorum ama bakacağız. Şunu bitirelim arkadaşlar. Sonra üçüncü ürünümüze geçeceğiz. Ben hemen bu ürünü tüketip geliyorum arkadaşlar. Ellerimi de yıkamam lazım. Üçüncü üründe görüşürüz. Beklemede kalın. İkinci ürünümüzü de test ettik arkadaşlar. Onu da bıçakla kestik. Çünkü yiyemediklerim ziyan olmasın diye. Şimdi üçüncü ürünümüz olan en çok bilindik markalardan biri olan arkadaşlar Komagene. Ee, Komagene'de şöyle bir şey yaşadım arkadaşlar. Komagene'de çiğ köfte alırken dedim ki işte ben kanalıma video çekeceğim falan dedim. Abi baştan söyleseydin çiğ köfteye daha çok özenirdim falan dedi. Tabii bunu espri olarak yapmıştır muhtemelen arkadaşlar da. Paketini falan hemen güzelce yaptı böyle. Ee, küçük YouTuber da olsanız arkadaşlar YouTuber olmanın böyle bir avantajları var. Neyse çok fazla çene çalmayalım. Hemen şu üçüncü çiğ köftemiz olan Komagene'yi açtık. İçindeki ürüne ulaşmaya çalışıyoruz. Gerçekten güzel paketlemiş. Sanırım arkadaşlar bu Komagene'nin paket usulü böyle. Ee, ve nar ekşisi de koymuştum. Koydurtmuştum daha doğrusu. Nar ekşisi hamurunu fazla öldürmemiş arkadaşlar. Gayet güzel korumuş. Demek ki çok az attığı için hamuru da sabit olarak kalmış. Yani hamurunu öldürememiş arkadaşlar. Hemen yiyeceğim kadarını kesiyorum. Evet, yiyeceğim kadarını kestim. Şunu ziyan olmadan ayırıyoruz şöyle. Güzelce paketliyoruz. Ve üçüncü ürünümüzü de şöyle sağ tarafa alıyoruz hemen. Bakalım Komagene nasıl? Arkadaşlar ben daha öncesinde Komagene'den yemiştim ama e, şimdi ön yargıyla yaklaşmak istemiyorum. O yüzden yemeye başlamadan fikirlerimi söyleyeyim.
Komagene e, çiğ köfte ürünü olarak biraz acı oluyor. İkincisinde de arkadaşlar sanki böyle bulgurlarını çok fazla şey yapmıyorlar arkadaşlar. Böyle bastırmıyor gibi oluyor. Tabii bunlar makine üretim ama yani ne bileyim bulgurları böyle çok sert oluyor gibi. Böyle yerken bulgurların ağzında löp löp hissedebiliyorsun. Yani çiğ köfte gibi çok fazla ezmiyorlar gibi hissediyorum. Eğer daha önce aranızda Komagene yiyen varsa arkadaşlar çiğ köfte, bunu yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Beğeniyor musunuz, beğenmiyor musunuz? Ben de en azından ön yargımı kırmış olurum. Ama şimdi test edeceğim, göreceğiz. İnşallah yine öyle bulgurlar çok sert değildir. Yani böyle löp löp kalıyor yani arkadaşlar, anlamadım ama. Hemen bakalım arkadaşlar ürünümüze. Bismillah diyelim. Hmm. Bir tane daha bakalım arkadaşlar. Tam anlayamadım. Aslında anladım da ilk söylediklerimle aynı fikirde olduğumu anlıyorum arkadaşlar. O yüzden emin olmak için bir kere daha yiyeceğim. Evet arkadaşlar, ilk söylediğimle tamamen aynı fikirdeyim. Yani bunun ince, ince bulgurlarını fazla ezmiyorlar herhalde ama tadını biraz daha değiştirmişler. Yani şu an ağzımda çiğ köfte tadı çok az var. yüzde elli, yüzde altmış ince bulgurun tadı var ağzımda arkadaşlar. Yani anlamadım ya, yapamıyorlar mı yoksa benim damak zevkime mi uygun değil bilmiyorum ama dediğim gibi Komagene ile ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazın arkadaşlar. Çünkü çok merak ettiğim bir marka. Belki ben yanılıyor olabilirim. Sizlerin damak zevkine hitap ediyor olabilir. O yüzden yazarsanız yorumlara ben de tek tek okur cevaplarım arkadaşlar. Hemen bunu gömüp dördüncüye geçeceğiz arkadaşlar. Dördüncüde görüşürüz. Ve dördüncü olan en pahalı olan OSES ürünümüze geçiyoruz arkadaşlar. OSES çiğ köftesini e, daha önce de yedim. Gerçekten beğeniyorum. Ama bu düşünceyle buna bakmayacağım arkadaşlar. Tamamen şu an bağımsız olarak düşünüyorum. Bu abi nereden paketlemiş böyle? Dur bakalım, hemen açalım şunu. Hmm, şurada. Bu da arkadaşlar nar ekşisini fazla koyduğu için e, hamur biraz bu da gitmiş ama bakalım tadı kurtaracak mı? Bence kurtarabilir. Hemen yiyeceğimiz kadar kesiyoruz.
Evet, şunu böyle aldık mı? Tamam, şunu ayırıyoruz. Şunu da hemen paketin içine geri koyuyoruz. Ve dördüncü ürünümüzü de buraya aldık. Şimdi test etme aşaması en sevdiğim yer arkadaşlar. Alttan da nar ekşisi damlıyor arkadaşlar. Bayağı bir doldurmuş abi sağ olsun. Bakalım tadı nasıl? Hadi bismillah. Hmm. Gerçekten tadı güzel arkadaşlar. Hemen bunu gömüp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, dört tane birbirinden farklı yerden çiğ köftemizi yedik. Şu an not verme aşamasındayız arkadaşlar. Şunun altını çizmek istiyorum. Bu söyleyeceklerim tamamen benim damak zevkime göre hitap ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Birinci en çok sevdiğim fiyat performans ürünü arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle bana göre OSES çiğ köfte arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Arkadaşlar bu OSES çiğ köftenin çok hafif bir acımtırağı var. Ee, ben zaten çok fazla acı sevmediğim için acıyla aram çok iyi değil. O yüzden çok fazla acı olsa bunun notunu direkt kırarım. Ama bana göre bunun altını çiziyorum. Bilginiz olsun. Bunu parantez içinde söylüyorum arkadaşlar. Çok hafif bir az acılığı var. Bir de çiğ köftesi arkadaşlar tamamen benim damak zevkime hitap ediyor. Ve arkadaşlar yediğimde çiğ köfte yediğimi anlıyorum. Kesinlikle bulgur tadı ağzıma gelmiyor arkadaşlar. Ee, o yüzden bunun fiyatı dokuz lira ve benim damak zevkime göre de çok hitap ettiği için arkadaşlar birinci ürünümüz bana göre kesinlikle OSES. İkinci ürünümüz arkadaşlar Çiğ köfteci Talha Usta. Neden diyeceksiniz? Bunda da arkadaşlar tamamen çiğ köfte tadı aldım. Bulgur tadı almadım kesinlikle. Ee, bunun da gerçekten diğerlerine nazaran arkadaşlar fiyat performans ürünü olarak çiğ köftenin tadını alabildiğim en güzel bu. O yüzden bunu ikinci sıraya koymak istedim. Bunun da fiyatı arkadaşlar yedi T L. Bilginiz olsun. Üçüncü ürünümüz arkadaşlar bana göre A yüz bir. Hemen şu çiğ köfteyi de A yüz bir poşetinin içine koyalım. Şimdi arkadaşlar fiyat performans açısından ve, e, tat bakımından arkadaşlar üçüncüsü bana göre A yüz bir. Sanırım arkadaşlar diğerlerine göre çiğ köfte oranı bunda daha fazla. Çünkü A yüz birden eğer daha önce çiğ köfte alanlarınız varsa, e, direkt içine baktığında löp löp görüyorsunuz arkadaşlar. Kocaman bir çiğ köfteyi koy-, görüyorsunuz. Yani bunlarda sanırım doksanar gram oluyor. Ama bunda Bana göre yüz elli gramdan aşağı değildir arkadaşlar. Yufkasını da yüz gram deseniz iki yüz elli iki yüz altmış gram falan tekabül ediyor. O yüzden üçüncü ürünümüz bana göre A yüz bir. Onu da hemen sağ tarafa aldık. Dördüncü ürünümüz arkadaşlar Komagene. Neden diyeceksiniz? Ee, daha önce de yemiştim. Ama bunu yerken kesinlikle düşüncelerimden arındım arkadaşlar. Hani daha önceki yediklerim aklıma gelmesin diye tamamen temiz bir bakış açısıyla yaklaşmak istedim. Ama arkadaşlar e, bunlar dediğim gibi e, Komagene, OSES, bunlar hep fabrikasyon ürünü olduğu için arkadaşlar bunlarda yanılma payı genellikle olmuyor. Türkiye'nin her tarafına aynı tat gittiği için genelde bunların tatları değişmez. Bu Komagene'de arkadaşlar e, yedikten sonra yani çiğ köfte tadını çok az alıyorum ve ince bulgur tadını çok fazla alıyorum arkadaşlar. Buradan da eğer Komagene yetkilileri eğer beni izliyorsa dediğim gibi bu tamamen benim damak zevkime göre olan bir şey. Belki bu ürünler ortaya çıkabilmek için binlerce kez deneniyordur arkadaşlar. O yüzden e, bulgurun tadını belki daha fazla ezerse e, çiğ köfte tadı daha çok ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum. Haliyle benim notum biraz daha artabilir. O yüzden e, fiyat performans ürün açısından arkadaşlar dördüncü ürünü dördüncü sıraya Komagene'ye koyuyorum. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Bu kanalda ne tür videolar görmek istiyorsanız lütfen bunları yorumlar bölümüne yazmayı unutmayın. Videomuzu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.